Sahabelerin uygun olmayan davranışlarına dair bir takım rivayetler var. Bu ve buna benzer sahabeleri de adil görecek miyiz? Ee, sahabeler ufak davranışlar, hataları değil, büyük hatalarda da bulunmuşlardır. Yani içki içip de had uygulanan, zina yapıp da had uygulanan sahabe yok mudur? Ama tövbe etmişlerdir. Bir, ikinci husus, biz sahabenin adaleti meselesinin onların masum olduğu anlamında değil, rivayette bulunurken Allah Resulüne yalan söz nispetinde bulunmayacağı noktasında olduğunu altını özellikle çizdik. Biz diyelim ki tabiinden veya sonraki nesilden birisinin ad-, adil olup olmadığına bakarken ne diyoruz? İşte büyük günahlar işlemeyecek, günah, küçük günahlar işlerse ısrar etmeyecek, tövbe edecek vesaire. Bu şartın için koşuyoruz? Yalan söylemeyeceğinden emin olmak için koşuyoruz. Yani sahabenin efend-, Peygamber Efendimiz'e yalan söylemeyeceğinden eminiz. Çünkü söylediğine dair sahih bir rivayet yok. Hadis uydurma olayı Hicri kırk birinci asırdan sonra başlar. O da ağır ağır başlar. Topyekün başlamaz. Ve tabi'in tebe tabi'in döneminde çoğalır. Sahabe nesli döneminde çoğalmaz. Yani o tarihsel silsileye iyi bakmak lazım.